O şartları sağlayanlara her ay bin iki yüz elli T L destek. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından maddi açıdan destek amaçlı her ay düzenli olarak, şartları sağlayan vatandaşlara ödeme yapılıyor. İşte şartlar. O şartları sağlayanlara her ay bin iki yüz elli T L destek. Aile Destek Programı kapsamında, şartları sağlayan vatandaşlara, hane başına destek verilecek. Ekonomik sıkıntı içerisindeki ailelere yönelik devlet tarafından sağlanan bir maddi destek programını temsil ediyor. Aile Destek Ödemesi nedir? Aile Destek Ödemesi, maddi olarak sıkıntı çeken ailelere devlet tarafından ödenen sosyal yardım programıdır. Bu program kapsamında, belirli kriterleri taşıyan ailelere düzenli aralıklarla maddi destek sağlanmaktadır. Başvuru nasıl yapılır? Aile Destek Programı'ndan yararlanmak isteyen aileler, başvurularını e-Devlet Kapısı üzerinden ya da ikametgah adreslerinin bağlı olduğu Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na yapabilirler. Başvurular, hane halkının gelir durumu, çocuk sayısı, engelli birey sayısı gibi kriterlere göre değerlendirilir. Başvuru sürecinde istenen belgeler genellikle gelir durumunu doğrulayan belgeler, nüfus kayıt örneği gibi evraklardır. Ödeme tutarları nasıl belirlenir? Aile Destek Programı ödemeleri, hane başına düşen aylık gelir aralığına göre belirlenen tutarlardan oluşur. İşte, bu gelir aralıklarına göre ödeme tutarları. dört yüz elli T L ve altı gelire sahip aileler, bin iki yüz elli T L. dört yüz elli T L üzeri dokuz yüz on bir T L on beş kuruş ve altı gelire sahip aileler, bin yüz T L. dokuz yüz on bir T L on beş kuruş üzeri bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş ve altı gelire sahip aileler, dokuz yüz elli T L. bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş üzeri bin sekiz yüz otuz üç T L kırk beş kuruştan az gelire sahip aileler, sekiz yüz elli T L.